Arafat, Arapçada bildi demektir. Bununla alakalı rivayetleri Mekke ziyaretleri arz etmiş olduğumuz videomuzda detaylıca dinleyebilirsiniz. Hacılar, Kurban Bayramı'ndan bir gün önceki Arefe gününden bir gün önce veyahut da Arefe günü sabah namazını kıldıktan sonra Arafat dediğimiz belirli sınırlar içerisinde bulunan mevkiye konuşlanırlar. Orada şu anda bulunmakta olan çadırların bulunduğu mevkide her ülkeye tahsis edilmiş olan özel mevkide bulunarak o sınırlarla çevrilmiş olan alanda öğle ile ikindi namazını cem-i takdim dediğimiz şekliyle birleştirerek kıldıktan sonra ayağa kalkarak dua etmek anlamına gelen vakfelerini gerçekleştirirler. Akşama kadar Arafat'ta çadırların içerisinde dua ve ezkarla meşgul olan hacılar akşama doğru Müzdelife'ye geçerler. Haccın olmazsa olmaz en önemli aşaması Arafat'tır. Bu sebeple Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hac Arafat buyurmuşlardır. Hacılar ihramlı olarak bulunmuş oldukları otelde ihramlarını giyip hacca niyetlenirler ve Arafat'a bu şekilde çıkarlar. Arafat'a çıkmalarının ardından akşam olunca akşamleyin araçlarla Müzdelife'ye intikal ederler. Müzdelife'deki çadırlarda veyahut da müsait olan yerde yeter ki Müzdelife sınırları içerisinde konuşlanma imkanı bulunmuş olsun. Akşamla yatsı namazını cem-i tekhir dediğimiz şekilde birleştirerek yatsı namazı vaktinde kıldıktan sonra ayağa kalkarak yine vakfelerini gerçekleştirirler. Sonra Mina'da şeytan taşlamak için sünnet olduğundan dolayı Müzdelife'de her bir şeytana 7 tane, ertesi gün 3 tanesi taşlanacak, ondan sonraki gün bayramın 3. günü yine 3 tane taşlanacak. İlk gece ise sadece büyük şeytan taşlanacak, toplamda 49 tane taş toplanır. Bayramın 4. günü orada bulunanlar da yine 3 tane büyük şeytan 7 tane taş atacaklarından dolayı 70 kadar taş toplanır ve Mina'ya gece yarısı olduktan sonra hareket edilerek Mina'da küçük şeytan geçilir, orta şeytan geçilir, büyük şeytan taşlanır, kurban kesilir, haccın farz olan tavafı ve sayı yapıldıktan sonra hac tamamlanmış olur. Geriye sadece haccın veda tavafı kalmış olur.